Intro.
Arkadaşlar ben Uğur Keleş, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle güncellenen kum fırtınası olan Myanmar'da güzel bir oyun atacağız diye ümit ediyorum. İlk ateş atıldı, ilk mermi sıkıldı. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Ee, bugün on dokuz Mayıs iki bin yirmi videonun çekildiği tarih ve Kadir Gecesi. Herkesin on dokuz Mayıs'ını kutluyorum. Gençlik ve Spor Bayramı'nı. Artı herkese hayırlı kandiller diliyorum arkadaşlar. Bizim arkadaşı indirmişler. Tamam, aldı. Şu bir numarayı kurtaralım. Şey, dört numara. Ah be. Bir kişi eksildik. Bizimkiler pirana gibi ya. Halledersiniz. Ki ama mermileri almışlar. Buradan çıkacağına inanıyorum. Çıktı, baş çıktı.
Adamın ölüsüne bile sıkıyor ya onlar. Abi bunlardan bize loot falan kalmaz ya. Aa, burada hızlı arkadaşlar var. Bakalım o meşhur kum fırtınasına. Kar doksan sekizi bırakmak istemiyorum ama mermisiz de nasıl olacak derken hani bunun ortasında airdrop falan filan varmış. Bu ne? Ha, yarısında alan var. Bu mu olay yani? Şimdi seninle uğraşamayacağım. Hoşça kal. Şimdi şu bıraktığımız iki numaralı arkadaşa gidiyorum. Maşallah. Ne oluyor? Tam kapak resmi abi, bakar mısın?
Evet, herkes kendi yoluna gitti. Belki de böyle daha iyi olacak. Oba. Şimdi açık konuşmak gerekirse biraz mermi, biraz loot yapmak lazım. Loot yapmayı çok sevmiyorum. Ama böyle de çapulcu gibi de olmaz. Bir e, dürbün bulmamız lazım. Yelek bulmamız lazım. Kask bulmamız lazım. Bu vatandaş nereden sıkıyor? Neyse, devam edelim. Arayan Mevlasını da bulur, belasını da. Güzel oldu. Harekete geçirir. Kurnaz bir oyuncu. Kaçıyor. Aa bak. Son mermi de arkadaşlar. Son mermi de. Abi nasıl olacak bu, <laughs> bu iş? Böyle mermisiz. Adamlar harbiden gökyüzünü yapmışlar abi, helal olsun. Ha, motorla gelmiş o çakal.
Bunda Uzi'ye geçeceğim ya, böyle öleceğiz yoksa. M dört yüz on altı bırakılır mı arkadaşlar? Bırakılıp Uzi alır mı siz söyleyin. Ver abi. Yakın mesafe oynarsak. Çakal seni. Hadi bakalım. Hemen. Hemen gidiyoruz. Yeter abi, yeter. Ver abi, ver. Ne oldu? Ne oluyor arkadaş? Sakın. Sakın. Ne oluyor? Muhabbete bakar mısın? Hadi. Yerinden oy... Abi ne diyorsun sen ya? Abi ben mahvoldum ya. Sizce kurtulabilecek miyim arkadaşlar buradan? Beni biliyorsunuz, ben birinci olmasam da yüklüyorum.
Hani şu yüzden sordum. Ya zaten bu video yüklenmişse kurtulmuştur gibi düşünmeyin. Ama sizler için kurtulacağım arkadaşlar bu da. Arkadaşlar siz mesela yanlış mı düşünüyorum, böyle arkadaşları çağırıyorsun falan gelmiyorlar. Sonra uzakta ölünce böyle bir gidip gitmeme arasında kalıyoruz. Canımızı zor kurtardık. Kurtaramadık da daha. Hadi be abi ya. Alan da vuruyor fena. Şunu bassın hemen gidiyorum. Basmadım o. Çabuk çabuk çabuk. Arkadaşlar üç kişi kalmış. Yani zaten şöyle söyleyeyim. iki kişi biziz. Diğer arkadaşım bakalım ne yapacak. Hadi hadi kardeşim. Evet arkadaşlar. Beklenen sonuç geldi. Kazandık. Arkadaşımın yanına gitmek istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşımı bulmak istiyorum ama Ona da böyle bir işaret vermiş olalım. Evet arkadaşlar, yine çorba paramız çıktı. Yine iyiyiz. Hadi yine iyisin demişler. Çorba paramız çıktı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.